Inspofy'dan herkese merhabalar. Facebook'ta oluşturduğunuz sayfalar için beğeni satın alın, sayfanız daha fazla kişiye erişsin. Üstelik gerçek sayfa beğenileri sayesinde sayfanın görünürlüğünü artırmakla kalmaz, aynı zamanda üye kazanma olasılığını da yükseltir. Hemen Facebook sayfa beğeni nasıl satın alınır? Örnek olarak gösterelim. Öncelikle buradan hazır paketlerden birini seçebilirsiniz. Sayfa bağlantısını giriyorum. Buradan miktarı girelim. Sepete ekle diyorum. Sepete git. Sağ aşağıda bulunan devam butonuna tıklıyorum. Burada üç tane ödeme yöntemi bulunuyor. Bunlardan kendinize uygunu seçebilirsiniz. Devam diyelim. Burada benden istenilen tüm bilgileri girerek ödeme adımına ilerliyorum. Ödeme adımının tamamlanmasıyla birlikte siparişiniz anlık olarak yüklenmeye başlar. Siparişiniz hakkında daha fazla bilgi için sitemizde bulunan WhatsApp destek hattından kolayca ulaşabilirsiniz.